yirmi yedinci neyle ilgilidir arkadaşlar? İzinsiz insanların mahremine bakmak. İzinsiz insanların mahremine bakmak nedir? Büyük günahtır. Yani ben elimde bir kitap var. Kalemim var. Masamın üzerine koymuştum. Sen gel, kitap kapanmış. Sen gelirsin, açıyorsun, bakıyorsun. Benim iznim olmadan bu kitaba bakamazsın. Benim iznim olmadan sen benim çekmecemi çekemezsin. Benim iznim olmadan sen benim cebime el uzatamazsın. Ne kadar benim dostum insan. Benim iznim olmasa benim evime gözden bakamazsın. Yani evime kapıya geldin, kapının arasından böyle bakayım içeride ne var? Haramdır. Ondan dolayı büyük günahtır alimler diyorlar bu. İmam Zehebi burada iki hadis getirmiş. Mesele vehim olduğu için iki hadis getirmiş. Birisi Buhari Müslim müttefakun aleyhidir. Ne diyor? Ee, şey Ebu Hureyre rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki لَوْ اَنَّ رَجُلًا اطَّلَعَ عَلَيْكَ بِغَيْرِ اِذْنٍ فَخَذَفْتَهُ بِحَصَاتٍ فَفَقَعْتَ عَيْنَهُ مَا كَانَ عَلَيْكَ مِنْ جُنَاحٍ. Ne demektir? Bir insan senin evine, senin iznin olmadan hırsızca baksa, yani kapının arasından, delikten, bir yerden, buna benzet, damdan, pencereden, perdenin arasından, dışarıdan senin evini böyle takip ediyorsa, röntgencilik yapıyorsa, diyor ki sen de bunu gördüğünde bir taş attın, onun gözüne vurdun. Gözünü çıkarttın, yani sakat ettin, yani kör oldu, yani vesaire. Senin üzerine günah yoktur, kısas yoktur. Diyet de vermezsin. Çünkü biliyorsun bir tane bir tokat attın, kısası bir tokattır. Boş yer atmışsan. Bir tanenin bir eb eline yara ettin, kısası senin de eline yara edilir. Cezadır bu. He? Yen de diyet vereceksin. Diyet nedir? Karşılığında para vereceksin. O da kazı şey yapar, takdir eder. Ama Resulullah diyor seni böyle bir tane röntgencilik yapıyorsa, hırsızlık yapıyorsa, senin evine bakıyorsa, senin avretinden bir şey çalmak istiyorsa, taş atsan senin üzerine kısas yoktur. Ya başımızı kendimizin arasına koyalım. Biz ne kadar bunu yapıyoruz bugün de? Böyle demeyelim bu bizi ilgilendirmez, biz erdem adamlar. Hayır, hepimiz yapıyoruz maalesef. Bilerek bilmeyerek merak ediyoruz. Bu merak var ya, şeytanın en büyük malzemesidir. Bu merak insanı öldürür. Merak etmeyeceksin. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, Müslümanın en doğru olan, en mükemmel Müslüman kendisini ilgilendirmeyen meselelere burnunu sokmaz.
Bu erdemliktir. En, en mükemmel Müslümanlıktır bu. Sokmayacaksın. Bakmayacaksın. İlgi, il, ilgin senin alanında değilse ilgilenme. Çünkü bu seni günaha sokar. Sonra ikinci hadisi getiriyor. İmam Müslim rivayet ediyor bunu da. Men ittala'a fi beyti kavmin bi gayri iznihim fakat halla lehum en yefiqu aynehu. Eğer bir tane aynen hemen bir tane bir tanenin evine izinsiz bakıyorsa onların hakları var, onun gözünü çıkartırlar. Bir rivayette bir tane bedevi Resulullah'ın evi kapısı camiden, caminin mescidin içindedir. Geliyor, Resulullah çıkmadı diyor. Bekliyor Resulullah. Bu sefer evin perde var. Perdenin arasından böyle şey yapıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de elinde bir çubuk var. Evin içinde görüyor bunu. Sonra diyor istedim bu çubuğu gözüne sokayım. O şahsın istedim bu çubuğu gözüne sokayım. Ne demektir bu? Yani hakkın var senin. İzin ver, verilmediği yerde sen ne yapıyorsun? Burnunu sokuyorsun. Onun için arkadaşlar bu büyük günahtır. Bir gün de biz buna bakmamız lazım. Tam tersine bir gün de sen yolda yürüyorsun. Bir tane evinin kapısı açık. Biz ne yaparız? Bakarız bir kadın bir şey, adamın bir sırrı bir şey keşfede evi nasıldır? Bu haramdır. Büyük günahtır. Tam tersine bir ev açık gördün kapısını. Böyle rastgele gözüne battı. Tamam rastgele gördün bir şey olmaz. Birinci bakış senindir ama hemen gözünü çekmen lazım. Özellikle komşularımız. Biz ne yapıyoruz? Komşunun evden çıkıyorsun, komşunun kapısı açık yan aralanmış. Çocuklar açmış. Hemen böyle bakıyoruz. Bu haramdır. Yen onun hanımının avratını gördün, yen hanım başı açıktır, yen baldırı yazdadır, yen bir şeydir, yen bir bir evde bir müşkületi var, sen onu gördün. Bu haramdır, büyük günahtır, caiz değil hiçbir şekilde. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki burada o ev sahibi sana bir zarar verse onun üzerine diyet yoktur, kısas da yoktur. E bugün de maalesef biz bunu yapıyoruz. Her şeye fuzuli el atıyoruz. Adamın telefonunu bulsak hemen açıyoruz. Bakıyoruz ne var içinde. Sana ne? Sen zaten kendi derdin kendine yeter. Bakın bir kul ne kadar Allah'a ibadet ediyorsa, full ibadet ediyorsa, bütün hayatı boyunca ameli cennete sokmaz onu ya. Hatta Allah'ın rahmeti onu kapsamasa. Çünkü bir kul ne kadar kulluk yapsa Allah'ın hakkını yaratan olarak ödeyemez. Ama Allah'ın rahmeti gereği affediyor. Bak yetmiş sene ibadet etti, bir göz nimeti ağır bastı.
Onun için biz ne yapacağız? Vay halimize diyeceğiz. Biz günahlarımızı azaltmaya çalışacağız. Eydir neden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu büyük günaha alıyor, yasaklıyor? Çünkü bu toplumda fitne açar. Aslında İslamiyet ne için gelmiş? Toplumu birbirine kitlemek için gelmiştir. Müslümanlar tek yumruk olsun gelmiştir. İslam güzel örnek olsun gelmiştir. Çünkü bu dünya yaşamı cenneti temsil ediyor. Müslümanlar bu dünyada cennete girecekler ki ahiretin cennetine girseler. Ahirette ne var? Kin yok, haset yok, nefret yok. He? Röntgen çekmek yok. E bu dünyada da Müslümanın sıfatı cennet ehli sıfatı olacak ki cennete aday olsun. Allah'ın rahmeti nerede müdahale eder? E bir Müslüman ne kadar yapsa da muhakkak Adem oğludur, hata eder. Resulullah diyor her Adem oğlu hata eder. Hata ettiği için tövbe istiğfar eder, Allah rahmet eder. İşte burada giriyor. Allah'ın rahmeti olmadan biz cennete giremeyiz. Onun için arkadaşlar bu büyük günahtır. Dikkatli olmamız lazım. Bize ne demeyelim. Evet.